İsveç'te Türk çocuklarından 23 Nisan coşkusu. İsveç'in başkenti Stockholm'de, Botkyrka Türk Kültür Derneği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle çocuklar için etkinlik düzenledi. Fittja bölgesinde düzenlenen etkinliğe Türkiye'nin Stockholm Büyükelçisi Yönet Can Tezel, Büyükelçilik Basın Müşaviri Coşkun Uçakkuş, Stockholm Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Ümare Altun, Türk ve İsveç Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri ile vatandaşlar katıldı. Türkiye ve İsveç milli marşlarının okunmasının ardından konuşan Büyükelçi Tezel, etkinliği düzenleyen Botkyrka Türk Kültür Derneği yetkililerine teşekkür etti. Etkinliğin kalabalık olmasından dolayı mutluluk duyduğunu belirten Tezel, "Vatandaşlarımızı burada görmekten mutluluk duydum. İnşallah bu tür etkinliklerimiz çoğalarak devam eder, bizler de destekleriz" ifadelerini kullandı. Stockholm Botkyrka Türk Kültür Derneği Başkanı Uğur Ergün de 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamaktan dolayı mutlu olduklarını dile getirerek, TBMM'nin açılışını ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya çocuklarına armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı gururla kutlarken, geleceğimizin teminatı çocuklarımıza da verdiğimiz önemin bir parçası olarak böyle bir etkinlik düzenlemeyi uygun bulduk diye konuştu. Botkyrka Türk Kültür Derneği Kadınlar Kolu Başkanı Figen Pınar da dernek olarak ilk defa böyle bir etkinlik düzenlediklerini ve bundan sonra da milli manevi değeri yüksek günlerde farklı etkinlikler düzenleyerek vatandaşların kaynaşmasına katkı sağlayacaklarını söyledi. Etkinlikte Türk yemeklerinin yer aldığı standlar ilgi görürken, Türkçe şiir okuyan çocuklara armağanlar verildi.
Çok güzel bir etkinlik oluyor. 2 sene önce gelmiştim yine dernek, Botkyrka Derneği burada güzel bir etkinlik yapmıştı ama bu sefer epey daha geniş bir kitle var. Ve daha önemlisi tabii çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Her sene artık bu gelenek olur inşallah. Devam edersiniz, daha da büyür.
Değerli çocuklarımız, değerli ailelerimiz ve kıymetli misafirlerimiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve en içten duygularımla selamlıyorum.
Hej och välkomna! Botkyrka Turkiska kultur- och ungdomsföreningens kvinnoordförande Figen Pinar.
Çocuklar 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bir tarihte Büyük Millet Meclisi.
Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
Vallahi gördüğümler hep burada ya.